Evet arkadaşlar, Bosnaköy'deyim. İsmail'e ziyarete geldim bugün. Lazerli tesviye yapıyorlar. 4 metre Ermak marka lazerli tesviye makinesi çekiyor. Landini 5H115 ile. Bu şekilde arkadaşlar, bu lazerin mantığı bu. Az önce geçtiği yerler yüksekti. Makine bunu algılıyor. Ondan sonra alçak yere geldiğinde de bu toprağa bırakıyor. Şurada karşıda bir kule sistemi var. Oradan aldığı sinyalle makinenin üstünde duran şu tepedeki alıcıyı kontrol ediyor. Bakalım aynı yükseklikte mi? Yükseklik aşağı ve yukarı olduğunda sistem otomatikman makineye yukarı ve aşağı komutu veriyor. Yani sistem bu şekilde çalışıyor.
Makine 115 beygir. Artı pompa da yapıldı. O yüzden çekişi ve gidişi biraz daha rahat. Yani 4 metreyle şu an kazıma yapıyor. Ona rağmen güzel gidiyor. Bir önleri çok hafif. Ona da bir çözüm yapacak İsmail. Önü gerçekten hafif ağırlaştırmak gerekiyor. Videoda siz de gördüğünüz kadarıyla zaten önler daha tutunamıyor yere, patinaj yaparken belli oluyor. Yani makinede güç var ama yere aktaramıyor diyeyim size.
Şimdi buradan daha iyi anlayacaksınız önlerinin nasıl havada gibi olduğunu. Havada değil de arkaları nasıl yapışıp önlerin daha boşta kaldığını. Gördüğünüz gibi arka lastikler bayağı kırılıyor. Traktörden de belli zaten. Arkalar çukurda, önler normal gidiyor gibi görünüyor. Yani bu lazerli tesviye işinde traktör ne kadar ağır olursa olsun o kadar iyi oluyor. Traktör hafif oldu mu haliyle beygir dahi olsa çeki kuvveti az oluyor. Sürükleme gücü az oluyor traktörün. Yani bu işte traktör ağır olacak. Arkadaşlar İsmail'in de kanalı var. Sosyal çiftçi olarak girip ona da üye olabilirsiniz. Bu videoların devamını onun kanalında da izleyebilirsiniz. Şimdilik ben çekim bitiyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.